Ne lan bu böyle? Televizyon almışlar lan bunlar. Bunlar gerizekalılar ya. Babalarının uşağı var da taşıyacak ya. Televizyon alıyorlar bir de. <laughs> Alın lan televizyonunuzu. Benim adım Taşıyıcı Faruk. Profesyonel bir kargocuyum. Ee, gelişmiş sezilere ve tekniklere sahibim. Ulan acaba evde kimse var mı ya? Zile mi bassam? Yok lan, ne basacağım lan, bana ne ya? Ben bir yine bir ses kasayım da. Ses long'dan geliyor, kimse yok. Yok kimse ya. Tabi şimdi yani bazı müşterilerimiz kapıyı açmıyor evde olsa bile. Teslim alamıyorlar kargolarını bu sebeple. Kargocu geldi, kargocu geldi, açık kargocu geldi. Bazen teslimatta küçük gecikmeler ister istemez yaşanıyor.
Alo beyefendi, sizin bir kargonuz vardı. Biraz gecikmiş, kusura bakmayın. Milattan önce bin üç yüz otuzda e, Mısır şubesine verilmiş. Tutankamun tarafından Mısır firavunu. O, o ne lan öyle? E, siz onu şubeden alırsınız.